Herkese selamlar, sevgiler. Kripto Ana Haber Bülteni'nin yeni bir videosuyla daha sizlerleyiz. Kripto para haber nokta com'un yeni bir haberine göre chainswap hacklenmiş ve projeler zararı kurtarmak için ne yapacağını sormuşlar. Kripto Para Haber, e, zincirler arası varlık aracısı ChainSwap'ın saldırıya uğradığı ve hack, hackerların toplamda sekiz milyon dolar çaldığını bildirmişler. Ethereum ve Binance akıllı zinciri arasında tokenlar arasındaki köprü kurmak için chainswap ile ortaklık yapan birkaç projede bu saldırıdan etkilenmiş. Bilgisayar korsanlarının chainswap akıllı sözleşmelerine saldırdığı ve ChainSwap'te yirmiden fazla projenin tokenlarını çaldıkları saldırı on Temmuz Cumartesi saat dört gibi gerçekleşmiş. Muhtemelen İngiltere saatine göre. Saldırıdan etkilenen projelerden bazıları projeler bundan etkilenmiş. Bilgisayar korsanları çeşitli projelerin likidite havuzlarını boşaltarak bu saldırıdan iki nokta üç milyon doların üzerinde kar etmişler. ChainSwap'in hacklenmeye tepkisi kendi Twitter hesaplarından kullanıcıları ve platformdaki projeleri rahatlatmak için bir dizi açıklama yayınlamış. Ekip bilgisayar korsanlığı nedeniyle kayıpları sınırlamak için harekete geçmiş. chainswap ayrıca kullanıcılara yalnızca akıllı sözleşmelerin etkilendiğini ve cüzdan fonlarının güvende olduğuna dair güvence verdi. Ekip bilgisayar korsanının adreslerini filtrelemek amacıyla Binance Smart Chain eşleme token adreslerini dondurmuş. chainswap hack olayını araştırdığı için geçici olarak likiditeyi de çekmiş ve kullanıcılara araştırmalarını tamamlayana kadar şu token'ı almamalarını tavsiye etmiş. Son saldırı ChainSwap'te iki Temmuz'da karşılaştığı ve ChainSwap'in sekiz yüz bin dolar kaybetmesine neden olan bir başka saldırının hemen ardından geldi. Tazminat planı ChainFlip ayrıca saldırıdan etkilenen tokenlar için bir tazminat planı üzerinde çalışıyorlar. Token sahipleri ve likidite sağlayıcılarının hack öncesi seviyelerinin anlık görüntüsünü almış ve bunun için yeni bir token dağıtacak ve likiditeyi yeniden ekleyecek. Bu borsalardaki mevcut token sahiplerini etkileyecektir. Hacker hakkında bazı bilgiler varmış. Birkaç Twitter gönderisi bilgisayar korsanının ayrıntılarına ışık tutuyor. Gönderiler bilgisayar korsanının, e, adresini bulmuşlar. Yani bulduklarını iddia ediyorlar. Etherscan ve Bitcoin Smart Chain Scan verileri hala satılmamış binlerce doğal dolar değerinde token olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni varlıkları kilitleyen bir bilgisayar korsanlarının bunu satmasını neredeyse imkansız hale getiren proje geliştiricilerinin zamanında harekete geçmesidir. Şu an için chainswap köprüsü geçici olarak kapatılmış. Bilgilendirme maksatlı paylaşılmıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere.